Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Bugünkü hikayemizin ismi Es-Sa'lebu vel Esedu. Es-Sa'lebu tilki, vel Esedu aslan. Tilki ve aslan. İndema şehide görünce Es-Sa'lebu tilki el esede aslanı lil merratil ula birinci kere yani ilk defa. Temellekehu onu kapladı ru'bun şedidun şiddetli bir korku. Burada arkadaşlar şehide fiili bunun muzarisi yeşhedu görmek, şahit olmak anlamlarında bir fiil ve lil merretil ula bunun yalın hali el merretul ula yani ilk defa demek. Temelleke fiili ise muzarisi yetemelleku genelde duygularla beraber kullanılır. Kaplamak demek. Bir diğer anlamı da sahip olmak. Burada kaplamak anlamında temellekehu onu kapladı. Ru'bun şedidun şiddetli bir korku. Feferra ve kaçtı. Vehtebâ gizlendi ya da saklandı. Fil gâbeti ormanda. Ama fil merreti sâniyeti ikinci defada yani ikinci kerede fakat iktarabe yaklaşmıştı min melikil hayvanati hayvanlar kralına ve vakafa. Burada ve olduğu için arkadaşlar kad yani sanki arkasında kad varmış gibi devam ediyoruz. Ve vakafa durmuştu ala mesafetin aminetin emin yani güvenli bir mesafede durmuştu ve şahedehu onu izlemişti ve huve yemurru ve o yemurru geçiyor. Yani burada hal cümlesi var. Ve o yemurru geçerken yani aslan geçerken onu izlemişti. Arkadaşlar kad eğer mazi fiillerden önce gelirse genelde mışmış anlamı veriyoruz. Ve fil merreti thaliseti ve üçüncü defada yani üçüncü kere elleti iltakaya karşılaştılar fiha kendisinde. Burada elleti ile iltakaya fiilini bağlarsak kendisinde karşılaştıkları üçüncü defada akbala geldi. Es-sa'lebu tilki mübaşareten direkt ilel esedi aslana ya da aslana doğru. Burada arkadaşlar iltekaya fiili ikili olarak gelmiş. Tekili ilteka, mudarisi yeltaki, karşılaşmak, buluşmak manalarına geliyor. Ve kada ma'ahu onunla beraber geçirdi yani aslanla vakten nehari gündüz vaktini yani gündüzü.
Ne yaparak? Yes'eluhu ona soruyor. Burada da hal cümlesi var. Yani ona sorarak diye çeviriyoruz. Yes'eluhu ona sorarak neyi? Keyfe hâli usretihi ailesi nasıl diye. Ve yine devam ediyor şunları sorarak. Ve meta seyes'adu ne zaman seyes'adu mutlu olacak? Bi ru'yetihi onu görmekle, yani aslanı merreten thaniyeten ikinci kere yani tekrar. Burada arkadaşlar gada fiili zaman kavramlarıyla beraber geldiğinde geçirmek anlamı vermektedir. Burada olduğu gibi. Gada ma'ahu onunla beraber geçirdiği vakten nehari gündüz vaktini yani gündüzü. Ve aşırı sık kullanılan bir fiildir arkadaşlar. Thumme sonra edara döndürdü zeylehu kuyruğunu ve faraka terk etti, bıraktı el esede aslanı dune kesiri merasime. Dune kesiri merasime arkadaşlar, yani bunu Türkçe'ye herhangi bir resmiyet olmaksızın aslanı bıraktı, aslanı terk etti diye çeviririz. Normalde kelime kelime çevirdiğimizde kesiri merasime yani merasimi çok demek ya da töreni çok demek. Ama Türkçe'ye uymaz. Faraka fiili de arkadaşlar mudarisi yufariku bırakmak, ayrılmak, terk etmek anlamlarına geliyor. Burada merasime arkadaşlar neden sonu fethalı geldi? Çünkü bu kalıptaki çoğullar gayrimunsariftir, yani sonları kesra almaz. Kesra konumunda fetha alırlar. Bu parçadan çıkarılacak sonuç el ilfu alışmak, yezhebu bil heybeti saygıyı götürür. El ilfu arkadaşlar alışmak demek, yakınlık demek. Burada yezhebu fiili normalde gitmek anlamında ama biliyorsunuz zehebe fiili bi harfi ceriyle geldiğinde götürmek anlamı veriyor. Burada olduğu gibi el ilfu alışmak, yezhebu bil heybeti saygıyı götürür. Heybet de arkadaşlar heybetun, heybet Türkçe'de de var zaten, korku ve bir diğer anlamı saygı. Biz burada saygı anlamını kullandık. Bir sonraki hikayede buluşmak üzere, hoşça kalın.